Evet sevgili arkadaşım, tekrar merhaba. Kanun nasıl yapılır? Anayasa nasıl değiştirilir? Ve milletler arası antlaşmalarla ilgili anayasa neler söylüyor? İşte bu üç sorunun cevabını birlikte bulmak için bu dersteyiz. Bu dersimizde kanunun yapılış sürecini, anayasa nasıl değiştirilir ve milletler arası antlaşmalarla ilgili anayasal hükümleri işleyeceğiz. Hazırsan başlıyorum. Şuradayım. Evet, kanun teklifine gireceğim. Çok zalım, ciddi, fişek bir başlangıç yaptım. <laughs> Bu böyle inanıyorum. Kanun nasıl yapılırdan bahsedeceğim. Mecliste kanun nasıl yapılıyor? Bir iş nasıl sonuçlandırılıyor? Kanun nasıl yürürlüğe giriyor? Gelin bir konuşalım. Öncelikle bize bir kanun teklifi lazım. Kanun teklifi. Kanun teklifinin yapılması lazım. Kanun teklifini anayasa diyor ki yalnızca milletvekilleri yapar. Özellikle bir sayı da belirtilmemişse bir milletvekili dahi kanun teklif edebilir. Teklifler meclis başkanlığına iletilir. Direkt böyle oylamaya geçemezsin. Önce meclis başkanlığına vereceksin. Sonra bu başkanlık bu teklifi anayasada şey ilgili bir komisyona inceletecek. Alın bunu inceleyin. Anayasal ilkelerime uygun mu? Hukuki gerekçelerime ve zeminime uygun mu? Ülkenin gerçeklerine uygun mu? Le, önemli e, hususları da belirtin, bana bir rapor hazırlayın diyecek. Ve ilgili komisyon inceledikten sonra bir rapor hazırlanacak, başkanlığa gidecek. Meclis başkanlığı eğer uygun sonuçlanmışsa, yani rapor olumluysa oylamaya sunacak. Nereye? Meclis Genel Kurulu'na, yani tüm milletvekillerinin katılabildiği oylamaya, Meclis Genel Kurulu oylamasına sunacak. Hatta sana bir bilgi vereyim. Bu teklif görüşülürken önce, görüşülmeden önce ara bir oylama yapılır. Bu kanun şu şu içeriğe sahiptir. Görüşelim mi? Görüşmeyelim mi? Görüşek mi? Görüşmeyek mi? Önce ara yapılan bu oylamada evet çıkarsa görüşmeye geçilir. Ve kanunun her bir maddesi tek tek oylanır. Yani yüz maddelik bir kanunda yüz tane oylama yapılır. Ve genel kurulda milletvekilleri oylayacak. Tabii ki iki tane karar çıkabilir. Ya bu kanun teklifi reddedilir ya da kabul edilir. Reddedilir ya da kabul edilir. Gel önce bir reddedilsin. Milletvekilleri eğer bu kanun teklifini reddederse, Meclis Genel Kurulu'nda reddedilirse bir yıl süreyle meclise aynen sunulamaz. Yani meclis diyor ki ben bir kanun teklifini genel kurulda oylamada reddettim.
Bir yıl süreyle bu teklifi bana aynen sunma diyor. Ha, kabul edilirse o zaman şuraya da minik bir notumu düşeyim. Ama kalemimi açamıyorum, kalemimi açamıyorum. Açtım. Ha, kabul edilirse ne yapacağız? Kabul edilirse sen tabii ki yasamanın ilk dersinden biliyorsun. Kanunlar nereye gönderilir? Cumhurbaşkanına gönderilir. Ve Cumhurbaşkanına gönderilecek sevgili memur adayı ve Cumhurbaşkanı on beş gün içinde bir karar verecek. Ya bu kanunu oylayacak, şey yayımlayacak ya da meclise tekrar görüşülsün diye geri gönderecek. on beş gün içinde ne yapabiliyormuş? Hoşuna giderse yayımlıyormuş resmi gazetede. Hoşuna gitmezse gerekçeleriyle birlikte tamamını meclise geri gönderiyormuş. on beş gün içinde kararı verdi. Gelin yayımlatalım önce, hoşuna gitsin. Kanunu resmi gazetede yayımladı diyelim. Kanunun normalde üzerine bir yürürlüğe giriş tarihi atılır. E, bu kanun üç gün sonra yürürlüğe girer, on gün sonra yürürlüğe girer, otuz gün sonra yürürlüğe girer gibi. Kullanıma başlanır gibi, uygulanmaya başlanır gibi. Eğer üzerinde bir tarih belirtilmişse o tarihte belirt, e, yürürlüğe girer. Ama üzerinde bir tarih yoksa yayımlandığı gün, aynı gün yürürlüğe girer kanun. Bak sevgili memur adayı, bugün sana ne sorarsa sorsun ÖSYM, kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönetmelik ne derse desin, aksi belirtilmemişse, üzerinde tarih yoksa aynı gün, yayımlandığı gün yürürlüğe girer. Tamam, anlaştık. Çok önemli bir bilgi mi İsmail? Tabii ki inanılmaz önemli bir bilgi. Peki hoşuna gitmezse kanunu geri gönderir. Ama hoşuna gitmeyen maddelerini değil ha, küllen tamamını geri gönderir. Meclise geri gönderecek Cumhurbaşkanı. Aha da meclis burada. Meclise geri gönderecek tamamını. Burada inisiyatif mecliste. Meclis isterse o kanunun tamamını baştan oylar. Gerekirse de gerekli görülen, yani değiştirin denilen, geri gönderme sebebi olan maddelerini oylar. Ama Cumhurbaşkanı tamamını gönderir. Peki meclisin iki tane şansı var değil mi? Meclise geri gönderdim. Ben Cumhurbaşkanıyım, sen meclissin, geri gönderdim. İki şansım var. Ya değişiklik yapmıyorum, aynen kabul ediyorum, ısrar ediyorum, bir sıkıntı yok diyeceksin. Ya da haklısın, değişiklik yapıyorum diyeceksin. Eğer meclis değiştirmeden aynen kabul ederse Cumhurbaşkanı tekrar da geri göndermez. Yayımlar. Buf.
Demek ki meclis kendisine geri gönderildikten sonra aynen kabul ettim derse Cumhurbaşkanı yayımlamak durumunda, tekrar geri gönderemez. Ve anayasa diyor ki meclis üye tam sayısının salt çoğunluğuyla, üye tam sayısı altı yüz, salt çoğunluk yarıdan bir fazla, yani üç yüz bir milletvekili ile aynen kabul ederse Cumhurbaşkanı yayımlar. Yani şunu söylüyor. Meclis aynen kabul ettiğinde madem Cumhurbaşkanı yayımlamak durumunda kalacak sadece. Bunun için en az üç yüz bir milletvekili dirensin ki, üç yüz bir milletvekili ısrar etsin ki e, gerçekten meclis iradesi bunu tas tamam istiyor ya ikna olalım. Hmm, böyle düşündüm ya, mantığa bürüdüm. Ve on beş gün içinde yayımlar sadece burada. Değiştirerek kabul ederse Cumhurbaşkanı ya yayımlar ya da tekrar geri gönderir, yine kararını on beş gün içinde verir. Bir maddesi bile değişse o artık yepyeni bir kanundur. O yüzden her şey başa sarar. Döndüm başa. Kanun teklifi yalnızca milletvekilleri yaptı. Bir milletvekili dahi teklif edebilirdi. Meclis başkanlığına geldi. Hop genel kurula sundum. Eğer red edilirse bir yıl süreyle meclise aynen sunma dedim. Kabul edilirse Cumhurbaşkanına gönderdim. on beş gün içinde karar verdi. Ya yayımladı ya da geri gönderdi. Yayımladı, üzerinde tarih yoksa aynı gün. Yayımlandığı gün yürürlüğe girdi ve geri gönderdi. Meclis üç yüz bir ile aynen kabul ederse Cumhurbaşkanı yayımladı. Değişiklik yaparsa yayımladı ya da geri gönderdi. Peki güzel. İsmail Hocam ne gibi sorular gelir? Ya kanun teklifini kim yapar? Milletvekili. Aksi belirtilmedikçe kaç milletvekili yapabilir? Bir milletvekili. Sordu soruyu. Kanunları resmi gazetede yayımlama görevi kime aittir dedi. Cumhurbaşkanı. Bak burada kanunlaştı Meclis Genel Kurulu'nda ama sonra Cumhurbaşkanı'na gönderdi. Yayımlayacak kim? Ya da geri gönderecek Cumhurbaşkanı. Kaç gün içinde kararını verir, tasarruf yetkisini kullanır? on beş gün içinde. Bu çok önemli. Resmi gazetede yayımlandı, üzerinde tarih yoksa, aksi belirtilmemişse ne zaman yürürlüğe girer? Aynı gün, yayımlandığı gün yürürlüğe girer. Bunlar hep sorgulanabilir ya da sorgulanmış hususlardır. Ve sana bir not veriyorum burada. Kadük diye bir şey var. Kadük. Bir yasama döneminde yani beş yılda sonuçlandırılamayan kanun teklifleri kadük olur. Yani kanun teklifiyle ilgili rapor gelmedi, mecliste oylama tamamlanmadı. Bir şekilde beş yıl süreyle o kanun teklifine ilişkin olumlu ya da olumsuz bir sonuca varılamadı. Buna kadük adı veriliyor. Yani kadük demek geçersiz demektir. Bir başka deyimle Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni seçilecek meclis üyelerine sinyal çakıyor. Biz bunu kadük haline getirdik. beş yıl boyunca bir sonuca varamadık. Siz de görüşmeyin. Yenilenmedikçe, bir değişiklik yapılmadıkça kadük halindeki bir şey görüşmeyin. Geçersiz çünkü diyor. Bir yasama döneminde sonuçlanmayan kanun teklifleri kadük oluyor sevgili arkadaşım. Kanun yapılış süreci bu. Detayları ile ilgili çok fazla böyle alt maddeli soru ÖSYM'den görmedim. Var ama çok fazla yok. Ama nerelerinden soru geldiğini özellikle bildirdim. Kim yayınlar, kaç gün içinde, ne zaman yürürlüğe girer, bu noktalara özellikle ÖSYM değiniyor ki sana kanun da dedim, kararname de olsa yönetmelik de dese, üzerinde tarih yoksa ne zaman yürürlüğe girecek? Yayımlandığı gün. Aynı gün yürürlüğe girecek. Peki ben seninle sohbet ediyorum ve sana şurada bir not vereceğim. Ee, daha öncesinde de bunu zikretmiştim. Seçim kanunları ile ilgili iki bin birde yapılan bir düzenleme var. Burada tekrar hatırlatayım, daha önceden söylemiştim ama seçim kanunlarında yapılan değişiklikler bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz. Burada notunu da al. Yani bugün seçim kanunu ile ilgili bir değişiklik yapıldı. Aha bu çizelgeyle bir kanun düzenlemesi yapıldı. Bir yıl, önümüzdeki bir yıla kadar yürürlüğe girdi. Yürürlüğe girmesi itibariyle bir yıl içinde yapılacak seçimlerde kanunun yeni hali değil, değişmiş hali değil, eski hali uygulanacak. Seçim kanunlarında yapılan değişiklikler bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanmazı da burada eklemiş olayım. Dediğim gibi anayasa değişikliği de çok önemli ama bir yurttaş olarak önemli. ÖSYM e, böyle çok fazla böyle e, öğretmenliğe dair sınavlarda, baş öğretmenlik, E K Y S sınavlarında, vatandaşlıkta çok fazla sorusunu sormadı. Ama alan bilgisi sınavlarında bununla birlikte, bununla birlikte sana sana hakimlikte soruyorum dedi. O yüzden ne olduğunu bir yurttaş olarak bilmen daha daha önemli. Ha şurada, şuradayım şimdi. Oldu. Anayasa nasıl değiştirilir? Hocam bunun için de bir teklif lazım. Anayasa değişikliği teklifi de önemli. Meclis üye tam sayısının en az bir bölü üçü, yani altı yüzün bir bölü üçü iki yüz milletvekili olacak. En az iki yüz milletvekili yazılı teklifte bulunacak. Ve teklif meclis başkanlığına iletilecek. Yine ilgili bir komisyona iletilecek. Bu komisyon haydi bir rapor sunacak. Raporu sundu. Uygunsa bu anayasa değişikliği bizim için oylamaya sunulacak. Yani Meclis Genel Kurulu'na, yani tüm milletvekillerinin katılabildiği o toplantıya ve genel kurulda bizim için önemli bazı doneler var arkadaşım.
Genel kurulda anayasa değişikliği görüşülürken bazı kurallar var. Diyor ki anayasa değişikliğine dair Meclis Genel Kurulu'nda görüşmeler ivedilikle yapılamaz. Yani anayasa değişikliği Meclis Genel Kurulu'nda ivedilikle görüşülemez. İvedilikle ne demek ne demek şekerim normalde? Hızlı, acele, seri, çarçabuk. Ama anayasa hukukunda bir kere anlamına gelir. Yani sen doğrusunu biliyorsun, ivedilikle çabuk, hızlı, acele, tamam doğru. Ama anayasa hukukunda ivedilikle demek bir kere demektir. Yani anayasa değişikliği Meclis Genel Kurulu'nda bir görüşme yapıp geçilemez. Öğrenciden gelenler bir kere bile mi görüşmüyor? Hayır. İki görüşme yapacaksın şekerim. Ve iki görüşme arasında en az kırk sekiz saat bulunur. Yani sen bir ülkenin en üst hukuki normunu değiştiriyorsun. Sen normlar hiyerarşisinin tepesini değiştiriyorsun. Resmen seksen doksan milyon vatandaşın üstüne bastığı halıyı çekip yenisini seriyorsun. Öyle bir görüşmeyle olmaz. İki kere görüşeceksin bu anayasa değişikliği hususunu. Ve birinci görüşmenin bitiminden kırk sekiz saat geçmedikçe ikinci görüşmeyi yapamazsın. Yani iki görüşme arasında en az kırk sekiz saat bulunur. Yani eve git, birinci görüşmeyi yaptıktan sonra en az kırk sekiz saat bir motoru soğut, sakinleş, dinlen. İkinci görüşmeye en az kırk sekiz saat sonra bir daha gel, öyle bakalım diyor. İşte bu arada geçen kırk sekiz saatlik, en az kırk sekiz saatlik süreye biz anayasa hukukunda serinleme süresi adını veriyoruz. Peki İsmail, benim biraz daha öğrenmem lazım. Tamam. Bak arkadaş. Anayasa değişikliğinde şöyle oranlar var anayasada. Üye tam sayısının üç bölü beşi, üye tam sayısının iki bölü üçü. üç bölü beşi neye tekabül ediyor? üç yüz altmış. dört yüze de bu tekabül ediyor, iki bölü üçü. Böyle oranlar var. Nitelikli çoğunluklarla değişiyor anayasa. O yüzden bizim anayasamız sert bir anayasa. Bir anayasa değişikliğinin gerçekleşebilmesi için meclis üye tam sayısının en az üç bölü beşinin kabul oyu vermesi şarttır. Yani bir anayasa değişikliğinin kabul edilebilmesi ve anayasa değişikliğinin gerçekleşebilmesi için en az üç yüz altmış milletvekilinin kabul oyu vermesi şarttır. Daha da yani üç yüz elli dokuz milletvekili dahi kabul oyu verse anayasa değiştirilemez. Hmm. O zaman şunu anladım ben. üç yüzün üç yüz altmışın altında basit eşitsizlik. Totoyu dönün nereye dönerse o küçük. Oy olursa anayasa değişikliği gerçekleşmez. Anayasa değişikliği olmaz. En az üç yüz altmış oy olacak. Yani üye tam sayısının üç bölü beşi olacak. Peki istediğimiz oy çoğunlukları olursa ne yapacağız? Burada da anayasa diyor ki e, üç yüz altmışı aldı, dört yüze kadar bir oyla kabul edilirse Cumhurbaşkanının yetkileri farklı. Eğer dört yüz ve fazlası olursa Cumhurbaşkanının yetkileri farklı olsun. İkisine de güveniyorum ama buna biraz daha fazla güveniyorum. Çünkü zalim bir oy almış oluyor. Eğer kabul olacak bir en az üç yüz altmış yer bir oy alırsa yine Cumhurbaşkanı'na gönderilecek ve Cumhurbaşkanı kanunlarda olduğu gibi bu da bir kanun sonuçta on beş gün içinde karar verecek. üç yüz altmış dört yüz aralığında bir oyla kabul edilip Cumhurbaşkanı'na gönderilirse, yani üç bölü beş, iki bölü üç aralığında, dört yüz dahil değil, üç yüz doksan dokuz dahil. Atıyorum mecliste üç yüz altmış vekil kabul etti. üç yüz yetmiş, üç yüz seksen beş, üç yüz doksan, üç yüz doksan dokuz, üç yüz doksan beş, üç yüz yetmiş beş gibi bir oyla kabul edildi. Cumhurbaşkanı'na gönderildi. Cumhurbaşkanı bu durumda bu anayasa değişikliğini geri gönderebilir beğenmezse. Hoşuna giderse hocam o zaman referanduma sunar. Referanduma, yani halk oylamasına sunar. E hocam hoşuna gittiğinde halk oyuna sunmak dışında başka bir çaresi yok mu? Yok. O zaman buradaki referandum nasıl referandum benim sevgili memur adayım? Zorunlu referandum, zorunlu. Çünkü hoşuna gittiğinde başka seçenek yok. dört yüz ve fazlası oyla kabul edilirse, yani iki bölü üç ve fazlasıyla kabul edilip Cumhurbaşkanı'na gönderilirse, bu durumda Cumhurbaşkanı yine geri gönderebilir. İki durumda da ortak tasarrufu geri göndermektir. Bu durumda ama şak diye doğrudan da onaylayabilir, halka bile sunmadan. Ama derse ki ben halka sunacağım, halksız bir iş olmaz, halkın oylaması lazım. Bu durumda referanduma da sunabilir. İsmail, ama burada hoşuna giderse onaylayabiliyor. Yani tek seçeneği referanduma sunmak değil. O zaman buradaki mevzu isteğe bağlı, yani ihtiyari referandum. Döndüm başa. Hocam teklif gerekiyordu. En az iki yüz vekil teklif etti yazılı olarak. Meclis başkanlığına geldi, genel kurula geldi. İvedilik de değil, iki görüşme yapıldı. Arada kırk sekiz saat serinleme süresi var. Anayasa değişecekse en az üç yüz altmış oy lazım, yoksa değiştirilemez. üç yüz altmış dört yüz aralığında geri gönderir ya da mecburen referanduma sunar. dört yüz ve fazlası olduğunda geri gönderir, onaylar, referanduma da sunabilir. Doğrudan bir anayasa değişikliğinin halka dahi sunmadan onaylanabilmesi için en az dört yüz milletvekilinin kabul oyu vermesi şarttır. Peki İsmail, Biraz daha içine gir mevzunun. ÖSYM dediğim gibi çok detaylarını böyle alt maddeleri sorar mı bilmiyorum. Teklif yeter sayısını sorar geçer bana sorarsan. Ama çünkü bir kere hakimliğe teklif yeter sayısını sor direkt. Bilemiyorsun tabii. Hocam mesela şu durumda. Geri gönderdi. Yine aynı çoğunlukla meclis kabul eder gönderirse referanduma sunar. Bu tarafta. Geri gönderdi. Meclis yine aynı çoğunlukla kabul eder gönderirse onaylar ya da referanduma sunar. Yani iki durumda da geri gönderme hakkı ve eğer halka da sunacaksa tabii ki altmış gün sonraki ilk pazar oylamaya gider, gideriz. iki bin on yedide oylama yaptık biliyorsunuz. altı bin yedi yüz yetmiş bir sayılı anayasa değişikliğine dair kanuna ilişkin teklif verildi. Meclis başkanlığına gitti. Genel kurulda oylandı. Birinci tur görüşmeleri yaptılar. Sonra en az kırk sekiz saat serinlediler. İkinci tur görüşme yaptılar. Meclisten geçti. Ama şuradaki bir çoğunlukla kabul edilebildi. Dolayısıyla geri göndermeyi de düşünmedi Cumhurbaşkanımız. E, hoşuna gittiği için mecburen halk oyuna sundu. Buradaki bir çoğunluktu. E, doğrudan da onaylayamadı. dört yüz ve fazla milletvekili yoktu. Yani iki bölü üç ve fazlası yoktu. Bu bağlamda buraya göre biz gittik. iki bin on yedide ne yaptık? Anayasa değişikliğini oyladık ve iki bin on yedide değişiklik kabul edildi ee, sevgili arkadaşım. Peki anayasa doksan nolu maddeye doğru gidiyorum. doksan nolu maddeye de şurada anlatalım. doksan nolu madde milletler arası antlaşmaları düzenliyor. Anayasa doksan nolu madde. Bunu da bir yurttaş olarak da bil bence. Aynı zamanda e, ÖSYM sorabilir, birçok alanda sorabilir. Yurttaşlık bilgisinde sorabilir, A G S'de sorabilir. Milletler arası antlaşmayla ilgili genel özellikleri bil. Bir kere usulüne göre yürürlüğe giren milletler arası antlaşmalar kanun hükmündedir diyor. Bizim bir normlar hiyerarşimiz var. Kanunlarla milletler arası antlaşma anayasanın bir altında aynı basamakta yer alıyor. Kanun ve milletler arası antlaşma. Bu da onu söylüyor. Kanun ve milletler arası antlaşma aynı önem derecesine sahiptir. Denktir diyor. Bunun dışında iki bin dörtte yürürlüğe giren bir düzenlemeyi söylüyor. Temel hak ve hürriyetlere ilişkin kanun ve milletler arası antlaşma hükümleri çatışırsa milletler arası antlaşma hükümleri esas alınır. Yani temel hak ve özgürlüklerle ilgili bir kanun var. Bir de aynı temel hak ve özgürlüklerle ilgili milletler arası antlaşma var. Bu kanunun dediğiyle milletler arası antlaşmanın dediği ters düşerse milletler arası antlaşma ne dersen o olur. Yani normalde kanun ve milletler arası antlaşma denk, aynı önem derecesinde. Sadece temel hak ve özgürlüklerle ilgili milletler arası antlaşma kanundan bir tık üstün diyebilirsin. Temel hak ve özgürlükler dışındaki Tüm milletler arası antlaşmalar ve kanunlar aynı önem derecesinde. Tamam, bunu böyle bil. Ve döndüm. Normalde biliyorsun milletler arası antlaşmaların onaylanmasının uygun bulunması meclisin görev ve yetkilerinde. Ama bunların onaylanması ve yayınlanması Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkileri arasında. Yani milletler arası antlaşmanın onaylanmasını önce meclis uygun bulacak bir kanunla, sonra Cumhurbaşkanı bunu onaylayacak ve yayınlayacak. Meclis uygun bulacak, Cumhurbaşkanı onaylayacak, yayınlayacak. Normalde meclis uygun bulmadan Cumhurbaşkanı onaylayamaz, yayınlayamaz. Ama anayasa demiş ki sana bazı konular veriyorum İsmail. Tabii İsmail <laughs> demiş. Ya sana bazı konular söyleyeceğim İsmail. Bu konularda Cumhurbaşkanı direkt yayımlayabilir. Uygun bulmadan. Ama bu söylediğim konular dışında önce meclis uygun bulacak. Prosedür bu. Usul bu. Şart bu. Önce meclis uygun bulacak, sonra Cumhurbaşkanı onaylayacak, yayımlayacak. Süresi bir yılı aşmayan, devlet maliyesi bakımından bir yüklenme getirmeyen, ekonomik, teknik ve ticari ilişkilere dair düzenlemeler yapan, kişi hallerine dokunmayan, Türklerin yabancı memleketteki mülkiyet haklarına dokunmayan milletler arası antlaşmalar doğrudan yayımlanabilir. Yani bunlar meclis uygun bulmadan da doğrudan yayımlanabilir. Bunun dışındakileri önce meclis uygun bulacak, sonra Cumhurbaşkanı onaylayacak, yayımlayacak. Bir sen söylesene, milletler arası antlaşmayı kim uygun bulacak? Meclis. Kim yayımlayacak? Cumhurbaşkanı. Uygun bulan kim? Meclis. Yayımlayan kim? Cumhurbaşkanı. Ama şu konuları direkt yayımlayabiliyor meclis uygun bulmadan. E ama yayımladı. Milletler arası antlaşma ne hükmünde? Kanun hükmünde. Kanunun eksperi ve e, üreticisi normalde kim? Meclis. İşte bu durumda da diyor ki eğer bu durumlarda direkt yayımlamışsa iki ay içinde meclise haber verecek. Bilgisine sunur meclisin. De, diyecek ki Cumhurbaşkanım bu konularda direkt yayımlama hakkını bana anayasa vermişti. Bu konulardaki milletler arası antlaşmayı ben direkt yayımladım. İki ay içinde sana haber veriyorum. Kaymakamlık sınavlarında soruluyor daha çok ama ben anayasal hükümleri sana söylemiş olayım. Ne olur ne olmaz. Ve e, kanuna denk olduğunu bil. Sadece temel hak ve özgürlükler konusundaki milletler arası antlaşma ve kanun çatışırsa milletler arası antlaşma esas alınıyor. Onda mantalitesi nereden geliyor biliyor musun? Ya Türk ve Alman vatandaşının haklarını ortak düzenleyen bir milletler arası antlaşma hükmünü düşün. Yalnızca Türk vatandaşının haklarını düzenleyen bir e, kanun düşün. E, ikisi çatıştığında hangisini uygulamamız daha adaletli olur? İkisini de düzenleyen, ikisini de içeren. O yüzden sadece kişinin e, temel hak ve hürriyetler konusundaki milletler arası antlaşmayı bir tık üste alın. Ama genel manada milletler arası antlaşmalar kanun hükmünde meclis onaylanmasını uygun bulacak, Cumhurbaşkanı onaylayacak, yayımlayacak. Sevgili arkadaşım ve son notunu al. Milletler arası antlaşmalar yargısal denetim dışında Anayasa Mahkemesi denetleyemez. Niye? Benim ülkemdeki mahkeme denetlerse bir ülkeyle yaptım. Benim ülkeme göre karar verir. Onun ülkesinde de öyle. Onun ülkesindeki mahkeme denetlerse Onun ülkesinin lehine karar verir. Uluslararası yargı organlarının denetlemesi daha sağlıklı olacaktır. Milletler arası antlaşmaları Anayasa Mahkemesi denetleyemez de geç. Ben de şuraya geçeyim o zaman, tamam. Şimdi sevgili arkadaşım, buradaki önemli noktaları tekrar sayayım. Kanunu milletvekili teklif etti. Bir milletvekili dahi olabilir. E, meclis kanunlaştırdı, teklifi kabul etti. Sonrasında o kanun Cumhurbaşkanı'na gönderildi kanunlaştıktan sonra. on beş gün içinde yayımladı ya da geri gönderdi. Yayımladı, üzerinde tarih yoksa yayımlandığı gün aynı gün yürürlüğe girdi. Cumhurbaşkanı yayımladı. Ha, zaten resmi gazeteyi de Cumhurbaşkanı çıkarıyor. Cumhurbaşkanlığı çıkarıyor. Anayasa değişikliğini iki yüz vekil teklif etti. En az üç yüz altmış vekil okey demeden zaten anayasa değiştirilemiyor. üç yüz altmış dört yüz aralığında geri gönderecek ya da mecburen halka sunacak. dört yüz ve fazlası varsa geri gönderebilir. Halka sunabilir. Doğrudan şak diye de onaylayabilir halka sunmadan. Ve Milletler Arası Antlaşma kanuna denk dedim. Milletler Arası Antlaşma temel hak ve özgürlüklere ilişkinse ve kanunla çatışırsa bu konudakiler de çatışma olduğunda Milletler Arası Antlaşma ne derse o esas alınır. Meclis uygun bulur. Cumhurbaşkanı onaylar, yayımlar. Ben çok fazla önemli şeyleri defalarca tekrar ettim. Ben gidiyorum. <laughs> Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Hoşça kal.